Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, şimdi de Fil suresi diye bildiğimiz Elemtera diye başlayan sureyi ele alacağız. Elemtera derken genelde halk arasında burası harflere dikkat edilmediği için araya başta harfler katılarak ya da harfleri yanlış telaffuz ederek yanlış söylemleri duyuyoruz. Elemtera derken dikkat etmek gerekiyor. Her harfin hakkını ve yerinden vermesi gerekiyor. Elemtera keyfe derken kaf harfi yine dil kökünden. Keyfe feale derken sanki fa harfleri bitişik harflermiş gibi, aynı kelimedeymiş gibi telaffuz ediliyor. Bu yanlış. Doğru olması gereken keyfe feale şeklinde. Yani iki tane fa var. İkisi de ayrı ayrı kelimelerde ayrı ayrı şekilde okunacak harfler. Keyfe feale rabbuke. Ra harfi kalın, ba harfi ötreli ve şeddeli, kaf harfi yine dil kökünden. Rabbuke. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil derken elif harfi ince, sat harfi kalın. Genelde yanlış okuma ashabil şeklinde. Bu yanlış. Düzgün okuma şekli bi ashabil şeklindeki elif harfi ince, sat harfi kalın. Ondan sonra yine kalın olan ha harfi var. Bi ashabil fil şeklinde ifadede yine fa harfinde üst diş alt dudak ikilemiyle harfin sıfatından ve mahrecinden çıkarıyoruz. Fil derken de i üzerine uzatıyoruz. Lam harfi de bitiştiriyoruz. Bi ashabil fil şeklinde. Elem yec'al derken mim harfini genelde ya hasfediyoruz ya da ya harfine katıştırarak okuyoruz. Bu yanlış. Doğru olması gereken elem yec'al şeklinde. Yec'al derken de ya harfi ince, cim harfi üst damağa dilimizin ucunu değdirerek ihmal etmeyelim. Yec'al şeklinde burayı böyle okuyoruz. Ayn harfini de yine boğazdan çıkarıyoruz. Yec'al keydehum derken lam harfini kaf harfine katıştırmadan kaf harfini de dil kökünden k şeklinde okuyoruz. K. Keydehum şeklinde. Elem yec'al keydehum fi derken dal harfini ince, hüm dedikten sonra da Fi harfini, fa kelimesini harfini mime katıştırmadan okuyoruz. Keydehüm fi şeklinde okuyoruz. Birbirine katıştırmıyoruz. Keydehüm fi tezlilin derken halk arasında yine tezl ifadesinde taz kelimesi veya değişik ifadeler veya başka başka harfler buraya eklenerek telaffuz edildiğini görüyoruz. Bunlar yanlış şeyler. Düzgün okunması gereken ta harfi net bir ta, zat harfi de daha önce söylediğimiz gibi dilin yan tarafı üst azı dişlere değmek suretiyle çıkarılacak olan harf. Bunu da yine mahrecinden ve sıfatıyla birlikte çıkarıyoruz. Tezlilin şeklinde çıkarıyoruz. Tezlilin ve ifadesinde de yine vav harfinde şedde varmış gibi tezlilin ve şeklinde birbirine bitiştirerek okuyoruz. Tezlilin ve ersele derken de ra harfini kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için kalın okuyarak telaffuz ediyoruz. Ve ersele aleyhim derken ayn harfi, boğaz harfi dikkat ediyoruz. Aleyhim ifadesinde de yine mimi güzel bir şekilde çıkarıyoruz. Aleyhim dayran derken da harfini tok ve kalın bir şekilde ta ile değil da şeklinde okuyoruz. Genelde halk arasında tayran ebabil diye ifade ediliyor. Bu yanlış. Doğrusu dayran ebabil şeklinde. Yani ta harfine katıştırmadan, ta harfi imiş gibi okumadan burayı telaffuz ediyoruz. Dayran ebabil derken de ran ifadesinden sonra elif harfini birbirinden ayırıyoruz. Dayran ebabil şeklinde yanlış bir telaffuzla okumuyoruz. Dayran ebabil şeklinde okuyoruz. Ebabil derken ba harfini de hafifçe uzatıyoruz ve lam harfini birbirine bitiştiriyoruz. Termihim derken aynı hata burada da söz konusu. Ta harfini de ra harfinin kalınlığına benzetmiyoruz. Yani tarmihim şeklinde okumuyoruz. Veya birbirine harflerin sıfatlarını karıştırarak okumuyoruz. Termihim derken ta harfi net bir ta, ra harfi de kendinden önceki harfin harekesi üstün olduğu için kalın olarak okunacak. Termihim şeklinde. Ra harfini okurken ne fazla mübalağalı tırlatarak ne de silik bir şekilde işitilmeyecek derecede silik bir şekilde okumayacağız. Yeteri miktarınca okuyup bırakacağız. Termihim bi hicareti derken de Mim ba'ya uğradığı için burayı termihim bi şeklinde, termihim bi şeklinde okuyoruz. Tecvid kaidesi gereği. Termihim bi hicareti derken de B harfi ince, H harfi esreli olmasına rağmen kalın karakterli bir harf. Bi hicaratim min şeklinde. Yani T harfinin esresini, iki esresini mim harfine birleştirerek bi hicaratin min şeklinde değil, bi hicaratin min siccil şeklinde okuyoruz. Birbirine birleştiriyoruz. Min siccil derken nun harfi ile sin harfi arasındaki ihfa kaidesini veriyoruz. Min siccil derken cim harfini de yine burada okurken dilin ucunu üst damağa değdirmeyi unutmuyoruz. Min siccil derken cim harfini hafifçe uzatarak lam harfini de birbirine birleştirerek okuyoruz. Fecealehum derken fa ve cimi yine sıfatlarıyla birlikte fecealehum, ayn harfini de yine mahrecinden kalın olarak fecealehum keasfin derken de kaf ve aynı yine mahrecinden sıfatlarıyla birlikte okuyoruz. Keasfimme şeklinde birbirine birleştirerek, yani keasfin me'kulin şeklinde değil, fecealehum keasfin me'kul şeklinde okuyoruz. Dikkat edilmesi gereken bir başka hususta yine ayın harfiyle sat harfini birbirine katıştırmadan ve ayını ayın olarak sat harfini de sat olarak okumayı ihmal etmiyoruz. Fecealehum keasfin me'kul şeklinde okuyarak bu sureyi de bitiriyoruz.